Bulunduğu toprağın tüm faydalarını içerisinde toplayıp sofralarımıza gelen maydanoz günümüzde mutfaklarda pek çok tarifin içerisine dahil olabilmektedir. Doğru miktar ve zamanda bir destekleyici olarak tüketildiğinde vücudumuza inanılmaz faydalar sağlayan bu bitki neredeyse tüm fizyolojik sorunlara iyi gelmektedir. Maydanoz tüketiminin faydaları nelerdir? Nasıl, ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Bir tutam maydanoz tüketiminin faydaları nelerdir? Sindirim sistemi için oldukça faydalı bir bitkidir. Özellikle içerisinde bulunan yüksek miktarda diyet lifi sindirim sisteminde düzenli bir peristaltik hareketi destekler. Sindirim sistemi çok daha verimli çalışır ve sindirim sorunları daha az yaşanır. Maydanoz, mide ve bağırsakta bulunan mikroorganizmaların sayısını dengede tutar. Bu da sindirim sistemi sağlığının korunması ve daha iyi işlemesi açısından faydalıdır. Yüksek miktarda C vitamini, A vitamini, K vitamini, demir, kalsiyum ve magnezyum gibi birçok bileşik içerir. Bu mineraller ve vitaminler sindirim sistemi sağlığı için gereklidir. Bağırsak ile mide arasındaki tüm sindirim fonksiyonlarını kontrol ederek sindirimi rahatlatır. Şişkinlik gibi negatif sindirim problemlerini en aza indirir. Maydanoz kalp ve kardiyovasküler sistemi doğrudan etkiler. Özellikle maydanozun içerisinde bulunan yüksek miktardaki potasyum tansiyonu düzenler ve kalp sağlığını korur. Potasyum, sodyumun tansiyonu yükselten etkilerini en aza indirir ve kan basıncını düşürür. Yüksek miktarda fitokimyasal içerir. Bu maddeler kalp sağlığını koruma ve kardiyovasküler hastalıkların oluşma riskinin azaltılması açısından çok önemlidir ve bu bileşikleri doğal besinlerden almalıyız. Maydanoz antioksidanlar bakımından da çok zengindir. Bu antioksidanlar kalp sağlığını koruma ve koroner arter hastalığının oluşma riskini azaltma açısından önemlidir. Öte yandan maydanoz kan şekeri için yararlı bir bitkidir. Yüksek miktarda diyet lifi içerir. Bu diyet lifi kan şekeri düzeyini yavaş yavaş yükselterek insülin duyarlılığını artırır ve insülin direncini azaltır. Bu tip 2 diyabetin oluşum riskini azaltır ve kan şekeri düzeyini dengede tutar. Ayrıca maydanoz yüksek miktarda C vitamini, A, K, demir, kalsiyum ve manganez gibi mineraller içerir. Bu mineraller kan şekeri düzeyini dengede tutar. Antioksidanlar bakımından zengin olması diyabetin oluşma riskinin azaltılması açısından faydalıdır. Aynı zamanda maydanoz kilo vermeye yararlı bir bitkidir. İçerisinde kaliteli posa bulundurur. Posa peristaltik hareketi destekler, sindirim sisteminin verimini artırır. Bu aynı zamanda daha az sindirim sorunlarının yaşanması anlamına gelir. Vücudun daha iyi bir şekilde toksinleri atmasına yardımcı olur. Özellikle deri ve kas dokusu arasında oluşan fazla ödemin vücuttan atılmasına yardımcı olur.
Maydanoz bağışıklık sistemi için yararlı bir bitkidir. İçerdiği C vitamini, A, K, E, demir, kalsiyum ve magnezyum gibi mineraller bağışıklık sistemimiz için gereklidir. Bağışıklık sistemin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. C vitamini vücudun enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı direncini artırır. A vitamini vücudun hücrelerini korur ve bağışıklık sistemini güçlendiren çok önemli bir vitamindir. K vitamini ise vücudun kan dolaşımını artırır. Bu da mineral ve vitaminlerin daha çabuk taşınmasını sağlar. E vitamini ise vücudun hücre yapısını korur. Maydanoz antioksidanlar bakımından da zengindir. Bu da bağışıklık duvarını güçlendirir. Bu bitki beyin ve sinir sistemi fonksiyonları için çok yararlı bir bitkidir. Maydanozun antioksidanlar bakımından zengin olması beyin hücrelerinin korunması için oldukça faydalıdır. Sinir sistemi için gerekli olan bileşenler arasında folat, B6, B12 vitaminleri, niasin, iyot, manganez, selenyum, çinko ve magnezyum gibi mineraller var. Maydanozun içerisinde bu tür mineraller bolca bulunur. Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için bir tutam maydanoz bulundurduğu kalsiyum ile kemik sağlığını koruyan bu besin A vitamini ile kemiklerin sağlıklı bir gelişimi sürdürmesini sağlar. K vitamini ise kemiklerin kalsiyum emilimini artırarak artrit gibi eklem bozukluklarının oluşma riskini azaltır. Magnezyum ise kas kasılmalarının düzenlenmesi için önemlidir ve kasların sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar. Potasyum ise kas ve sinir sistemi için gereklidir ve kaslarda oluşan krampları önler. Maydanozun bu özellikleri kas ve kemik ağrılarını azaltmaya ve fizyolojik sağlığın korunmasına yardımcı olur. Maydanoz cilt sağlığı için de yararlı bir bitkidir. Bulundurduğu C vitamini cildin sağlıklı bir şekilde yenilenmesini ve canlı kalmasını sağlar. A vitamini cildin sağlıklı bir şekilde nem dengesini korur. K vitamini ise cildin beslenmesine yardımcı olur. Bunu kan dolaşımını artırdığı için yapar. E vitamini ise cildin sağlıklı bir şekilde yağ oranını dengeler. Antioksidanlar bakımından zengin olması cildin sağlıklı bir şekilde korunmasını ve yaşlanma belirtilerinin geciktirilmesini sağlar. Ayrıca bulundurduğu mineraller sağlıklı saçların büyümesi, parlaklığının ve canlılığının korunmasını sağlar. A vitamini saçların sağlıklı bir şekilde büyümesine yardımcı olur. C vitamini saçların parlaklığını artırır. Demir saçların sağlıklı bir şekilde beslenmesine yardımcı olur. Magnezyum saçların güçlü ve dayanıklı olmasında önemli etkilerde bulunur. Maydanozun içerisinde bulunan yüksek miktardaki antioksidanlar hücreleri koruyan ve kanser hücrelerinin oluşumunu önleyen faydalı bileşenler. İçeriğinde bulunan vitamin türevleri kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatır. Peki bu kadar faydalı olan bir besinin herhangi bir yan etkisi var mı? Ne kadar ve ne zaman tüketilmeli? Doğru kullanıldığında vücudumuz için oldukça faydalı olsa da belirli durumlarda yan etkiler oluşturabilir. Bunların arasında maydanozun içerisinde bulunan maddeler bazı insanlar için alerjik reaksiyonları tetikleyebilir. Ayrıca içerisinde bulunan oksalat böbrek sorunları yaşayan insanlar için yan etkiler oluşturabilir. Maydanozun içerisinde bulunan posa bağırsak sistemimiz için ne kadar faydalı olsa da kontrolsüz tüketildiğinde sindirim kanalını gereğinden fazla aktive ederek belirli sindirim problemleri oluşturabilir. Peki maydanoz ne kadar tüketilmeli? Öncelikle maydanoz taze olarak tüketilmelidir.
Maydanozun taze olarak tüketilmesi vitamin ve mineral kaybını azaltır. Tüketim miktarı ise kişinin bireysel sağlık durumuna ve diyetine göre değişebilir. Ancak genel olarak günde 3-4 yaprak maydanoz sağlıklı bir diyet için yeterli. Maydanoz yemeğe ya da salatalara eklenebilir. Özetle maydanoz sindirim sistemi, kalp ve kardiyovasküler sistem, kan şekeri, kas, kemik ve sinir sistemi, cilt sağlığı, bağışıklık sistemi, vücuttaki fazla ödemleri atma ve kanserin önlenmesi için yararlı bir bitkidir. Siz de bu bilgilerin ışığında beslenme programınıza düzenli olarak maydanoz ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.